Karadeniz'de sular artık durulmuyor. İso ve Fadime'nin sürpriz nikahı fitili ateşledi. Kurşunlar havada uçuştu ve sonunda olan yine günahsızlara, Oruç'a oldu. Her şey İso ve Fadime'nin herkesi şoke ederek el ele ortaya çıkıp "Biz evlendik" demesiyle başladı. Adil ve Koçari resmen delirdi. İki gündür her delikte onları ararken gelen bu haber, barut fıçısına ateş atmak gibiydi. Koçari'nin öfkesi o kadar büyüktü ki Fadime'yi zorla arabaya bindirmeye çalışırken, İso'ya "Sen benim karımı bir yere götüremezsin" dedirtecek kadar büyük bir restleşme yaşandı. Bu evlilik sadece iki kalbin birleşmesi değil, aileler arasındaki o pamuk ipliğine bağlı barışın da sonu oldu. Koçari, "Barış da yok, anlaşma da yok, savaşı ben başlatacağım" diyerek köprüleri tamamen attı. Tansiyon bu kadar yüksekken, bir yanda da Hıdır ve Emine'nin o bildiğimiz tatlı sert çekişmelerine şahit olduk. Hıdır elinde mandalinalarla Emine'nin gönlünü almaya çalışırken, Emine'nin o meşhur şartı aslında aralarındaki güvenin ne kadar zedelendiğini özetliyordu. "Eğer bir daha Batum'a gidersen taş olup Karadeniz'e batasın" diyerek Hıdır'a geri dönüş biletini kesti. Ancak bu küçük huzur anı, İso ve Oruç arasındaki yüzleşmeyle yerini tekrar karanlığa bıraktı. Oruç, kardeşinin bu delice hareketine anlam vermeye çalışırken, İso'nun cevabı aslında niyetini çok net ortaya koyuyordu. "Senin yapamadığını yaptım, düşmanın kardeşiyle evlendim" diyerek aslında bu evliliğin bir nevi stratejik bir intikam hamlesi olduğunu hissettirdi. Olaylar Taşköprü'de tam bir kördüğüme dönüştü. Şerif'in adamları ve fırtınalar karşı karşıya geldiğinde artık geri dönüş yoktu. Oruç, ortamı sakinleştirmeye ve çatışmayı önlemek için arkadan dolanmaya çalışırken, kurşunlar yağmur gibi yağmaya başladı. O kaosun içinde Oruç'un omzundan vurulup yere yığılması, Esme ve Fadime'nin feryatları bölümün en can yakıcı anıydı. Şerif'in adamlarının "Eğer yeğenini kurtarmak istiyorsan kendin geleceksin" tehdidiyle olay yerinden kaçması, savaşın boyutunun artık kişisel bir kan davasından çok daha öteye taşındığını gösterdi. Bu bölümde aslında senaristin bize verdiği çok ince bir mesaj var. İso'nun kahramanlık olarak gördüğü ve düşmana darbe vurduğunu sandığı bu evlilik, aslında kendi ailesini felakete sürükleyen ilk domino taşı oldu. Karakterlerin niyetlerine baktığımızda, İso'nun aşkından ziyade bir güç gösterisi peşinde olduğunu, Koçari'nin ise Fadime'yi bir birey değil, aile onurunun bir parçası olarak gördüğü için bu kadar vahşileştiğini anlıyoruz. Oruç'un vurulması ise, bu bitmek bilmeyen düşmanlıkta her zaman sağduyulu kalmaya çalışanların ilk feda edilenler olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bakalım gelecek bölümlerde Oruç'un intikamı mı alınacak, yoksa bu dökülen kan yeni bir barışın bedeli mi olacak? Oruç'un vücudunda saatli bir bomba gibi atan o kurşun, sadece bir hayatı değil, iki ailenin tüm dengelerini sonsuza dek değiştirmek üzere.
Her şey o korkunç çatışma anıyla başladı. Ortalık tam bir ana baba günüydü. Arabalar kapatılmış, silahlar çekilmiş, herkes bir yerlere savrulmuşken Oruç'un vurulduğu haberi bir fırtına gibi çöktü üzerimize. Ama asıl dram, yaranın ciddiyeti anlaşıldığında ortaya çıktı. Oruç'un atardamarında ciddi bir yırtık vardı ve her an ölebilirdi. Durum o kadar kritikti ki adeta saatli bir bomba üzerinde yaşıyordu. Normalde hemen hastaneye gitmeleri gerekirdi ama savcı peşlerindeydi ve Eyüp Han, polisi işe karıştırırlarsa İso'nun kafasına bizzat sıkacağını söyleyerek herkesi tehdit etmişti. Esme ve diğerleri çaresizlik içinde kıvranırken, Eleni devreye girip belki de son çare olarak annesini, yani usta bir cerrahı yardıma çağırdı. Bu sırada İso cephesinde de ipler kopma noktasındaydı. Adil, İso'nun karşısına dikilip bu evlilik oyununun hesabını sormaya çalışırken İso geri adım atmadı. Adil, kardeşinin can düşmanıyla evlenmesini bir türlü hazmedemiyordu. Hatta "Ulan ben ölsem bu kılçığı sevmem" diye bağırırken bile İso'nun duruşu sarsılmadı. İso, Adil'in yüzüne karşı o meşhur meydan okumasını yaptı. "İstersen beni parçala, ne vurduğunun karşılığını alacaksın ne de benden başka bir cevap alacaksın. Sevdiğim için evlendim," dedi. Adil ise bu aşka asla inanmayacağını söyleyerek İso'yu gözünün önünden kovdu ama içindeki fırtına belli ki daha yeni başlıyordu. Ameliyat saati geldiğinde ise Oruç ve Eleni arasında izleyenlerin yüreğini burkan o veda gibi konuşma yaşandı. Oruç, ölümün kıyısında bile olsa Eleni'ye takılmaktan geri durmadı. Eleni ondan nefret ettiğini söylese de gözlerindeki o korku her şeyi anlatıyordu. Hatta Oruç uyumam lazım dediğinde Eleni'nin aşk kırılınca kırık parçalar nefret oluyor demesi bölümün en can yakıcı anlarından biriydi. Ameliyat masasına yatarken Oruç'un bilinci yavaş yavaş kapanırken kurduğu son cümle ise her şeyi özetler nitelikteydi. "Sen benden nefret et, ben seni tek başıma severim." Bu bölümde senaristin bize aslında karakterlerin maskeleri ardındaki gerçekleri fısıldadığını görüyoruz. İso'nun Adil'e karşı dik duruşu, sadece bir inat değil, düşmanlıkların ortasında filizlenen bir aidiyet arayışıydı. Eleni'nin annesi Melina'nın ise bir yandan yardıma gelirken bir yandan savcıya haber vermesi, dizideki vicdan ve görev çatışmasının ne kadar keskinleşeceğinin gizli bir mesajı gibiydi. Aslında herkes bir diyet ödüyordu. Oruç kanıyla, İso onuruyla, Eleni ise bitmek bilmeyen nefretiyle bu hikayenin yükünü sırtlanmış durumda. Bakalım bu ameliyat masasından sadece Oruç mu sağ çıkacak, yoksa bu büyük aşklar da o masada mı kalacak? Oruç'un hayatı pamuk ipliğine bağlıyken, hiç beklenmedik bir elin müdahalesiyle ölümün kıyısından dönüldü ve bu mucize tüm dengeleri bir anda alt üst etti. Bölümün başında Oruç'un o ağır yaralı hali hepimizin yüreğini ağzına getirdi. Ama Eleni ve Melina adeta birer kahraman gibi devreye girerek kurşunu çıkarmayı ve damarı tamir etmeyi başardılar. Babaanne sevinçten ne yapacağını şaşırırken, Eleni'ye seni hayatımda gördüğüm en iyi halinle gördüm. Oruç'un hayatını kurtardın diyerek minnetini dile getirdi. Asıl bomba ise bu kurtarma operasyonundan sonra patladı.
Oruç'un babası, Eleni'nin ailesine dünürlerim diyerek yaklaşmaya başladı. Hatta durumu öyle bir noktaya getirdi ki, madem Fadime gibi delisini aldık, bir de bunun gibi akıllısını alalım da dengeleyelim diyerek Oruç'a bu kızı sevip sevmediğini sordu. Oruç'un sevdim ulan itirafıyla birlikte, aileler arasındaki o buz gibi hava bir anda yerini nikah planlarına ve barış rüzgarlarına bıraktı. Ancak madalyonun diğer yüzünde, küçük Fadime'nin yaşadığı o duygusal yıkım ve aile içindeki gerginlik tüm hızıyla devam ediyordu. Fadime, İso'yu sevdiğini iddia ederek herkesi şaşırtsa da Tatar ve diğerleri bunun büyük bir dalavere olduğundan neredeyse emindi. Tatar, Fadime'nin fırtına konağındaki varlığına tahammül etmekte zorlanırken, aralarındaki o yüzleşme hepimizin boğazını düğümledi. Fadime, abisine olan özlemini ve yaşadığı zorlukları anlatırken, seni fırtına konağında görmek ne kadar zorsa, seni de hapislerde görmek o kadar zordu benim için diyerek aslında ne kadar büyük bir yükün altında ezildiğini gösterdi. Annesinin ölümünden sonra yapayalnız kalan ve hastalıkla boğuşan bu küçük kızın, Şirin teyzesinin gizlice içirdiği bir kase çorbayla hayata tutunmaya çalışması, dizinin en hüzünlü anlarından biriydi. Tatar'ın ise ona bir daha asla ayrılmayacaklarına dair söz vermesi, her ne kadar umut dolu olsa da gelecekteki fırtınaların habercisi gibiydi. Bu bölümdeki detaylara baktığımızda, senaristin aslında aile kavramındaki denge unsuruna çok ince bir vurgu yaptığını görüyoruz. Oruç'un babasının Eleni'yi akıllı olarak nitelendirip Fadime'nin deliliğiyle kıyaslaması, aslında ailenin ayakta kalabilmesi için zıt karakterlerin birbirini tamamlaması gerektiğine dair gizli bir mesaj içeriyor. Ayrıca Fadime'nin çocukça bir inatla asla evlenmeyeceğim demesi, geçmişte Onisa'ya verdiği sözü hatırlatmasıyla birlikte, karakterin aslında ne kadar tutarsız ama bir o kadar da sevgiye muhtaç olduğunu kanıtlıyor. Gözden kaçmaması gereken en önemli detay ise Eleni ve Melina'nın tıbbi müdahalesinin sadece bir hayat kurtarmakla kalmayıp, iki düşman aileyi bir minnet borcu ile birbirine bağlamış olmasıdır. Bu durum ilerleyen bölümlerdeki tüm hukuki ve duygusal süreçlerin yönünü değiştirecek gibi duruyor. Seni gerekirse saçından tutar sürer atarım. O cehenneme bir daha girmeyeceksin. Adil'in bu sert ve can yakıcı çıkışı, Taşacak Bu Deniz'in son bölümünde sadece bir kardeş kavgası değil, aslında bir ailenin parçalanışının en somut göstergesiydi. Güne aslında çok daha umut dolu, neredeyse içimizi ısıtan sahnelerle başlamıştık. Hastanede Eleni'nin durumu stabilleşirken, Esme'nin ona hazırladığı o meşhur kuymak kokusu adeta ekranın dışına taşıyordu. Esme'nin Eleni'ye olan yaklaşımı, aslında kendi yaşayamadığı veya yaşatamadığı annelik şefkatinin bir dışavurumu gibiydi. Eleni'nin küçüklüğünde saklambaç oynarken bile yalnız kaldığını, onu ailesinin değil yardımcısının bulduğunu öğrendiğimiz an, Esme'nin gözlerindeki o derin hüzün hepimizi yaraladı. Esme orada Eleni'ye sadece bir kahvaltı değil, aslında hiç sahip olamadığı o güvenli çocukluğu vaat ederek, "Söz, seninle saklambaç oynayacağız" dedi ve bu sözüyle Eleni'nin içindeki o yaralı küçük kıza dokundu. Ancak bu huzur dolu anlar, Koçari ve Şerif meselelerinin gölgesinde çok kısa sürdü. Esme, Koçari tarafına geçip Fadime ile konuşmaya niyetlenirken, Adil'le karşı karşıya geldiğinde ise yer yerinden oynadı.
Adil, kardeşinin o konağa sadece kendisini kurtarmak için gittiğini sanıyordu. Ama Esme'nin itirafı her şeyi alt üst etti. Esme, başlarda inkar etse de sonunda İSHA, I S O, aşık olduğunu açıkça söyledi. Adil bu durumu hazmedemedi. Ona göre bu bir sevda değil, bir cehennemdi. Adil'in, sizin evliliğinizde düşmanlık sevdaya galip geldi diyerek kardeşine kapıyı göstermesi, Esme için en büyük yıkım oldu. Esme ise o gururlu ve dik duruşundan ödün vermeyerek, Adil'i kurtaracak olan o silahı bulana kadar boşanmayacağını ama o gün geldiğinde bu eve bir daha asla dönmeyeceğini yemin ederek haykırdı. Bu sahnelerde senaristin bize aslında çok ince bir mesaj verdiğini görüyoruz. Esme karakteri, hem bir şifacı hem de bir savaşçı rolünü aynı anda üstleniyor. Hastanede Eleni'nin ruhunu iyileştirmeye çalışırken, dışarıda ailesini korumak için kendi mutluluğundan ve abisinin sevgisinden vazgeçiyor. Adil'in kardeşini koruma içgüdüsü bir yerden sonra toksik bir kontrol çabasına dönüşüyor. Evi bir yuva değil, Esme'nin girmek istemediği bir kafes haline getiriyor. Eleni'nin çocukken saklandığı yerden bulunamaması ile Esme'nin şu an Adil tarafından anlaşılamayıp kaybolması arasında muazzam bir paralellik var. Esme aslında hepimizi şu soruyla baş başa bırakıyor. Sevdiğin insanları kurtarmak için onların senden nefret etmesine katlanabilir misin? Bu bölüm, fedakarlığın ve yanlış anlaşılmaların insanı nasıl yalnızlaştırdığını çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne serdi. Her şey Eleni ve Adil'in o ağır ama bir o kadar da samimi yüzleşmesiyle başlıyor. Eleni, sırf bu düşmanlık yüzünden Adil'den uzak durduğunu itiraf ederken aslında bu nefretin herkesi nasıl tükettiğini bir kez daha yüzümüze vuruyor. Ancak bu duygusal an, Esme'nin gözaltına alındığı haberiyle yerle bir oluyor. Eleni, adli vakayı bildirmeden gizlice ameliyat yaptığı için sadece gözaltına alınmakla kalmıyor, meslekten ihraç edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. O an Eleni'nin yaşadığı yıkım gerçekten iç parçalayıcıydı. Adil'e dönüp adeta yalvararak, sanki doktor olmak için doğmuşum gibi, o şifa vermezse çeker gider. Ben onu kaybedemem, bir şey et kurban olayım dediğinde, bir insanın kimliğini kaybetme korkusunu iliklerimize kadar hissediyoruz. Adil ise her zamanki korumacı tavrıyla, bir kızı daha kaybetmeyeceğiz diyerek hem Eleni'ye hem de kendisine bir söz veriyor. Bu fırtınalı atmosferin ardından hikaye, bir nebze de olsa durulur gibi görünse de aslında daha büyük bir patlamaya zemin hazırlıyor. Eleni ve Adil eski günleri yad ederken, Eleni'nin Adil'e ilk tanıştıkları geceyi hatırlatıp kapını kilitle demiştin demesi, aralarındaki bağın ne kadar derin ve tehlikeli temeller üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Fakat asıl bomba, I S O ve Fadime'nin evlilik meselesi için bir araya gelindiğinde patlıyor. Adil, gençlerin birbirini sevdiğini görünce rıza gösteriyor gibi görünse de, Fırtına konağına bir can daha vermeyeceğini çok sert bir dille ifade ediyor. Tam her şey yoluna girdi derken o meşhur şartını masaya yatırıyor. Damat gelsin bizim konağa, İso'yu iç güve alalım.
Bu cümle odadaki tüm havayı bir anda buz kestiriyor ve izleyiciyi tövbe estağfurullah nidalarıyla baş başa bırakıyor. Aslında bu bölümde senaristin bize vermek istediği mesaj çok açık. Bu topraklarda sevgi ne kadar büyük olursa olsun, köklü düşmanlıklar ve aile gururu her zaman o sevginin önüne bir set çekiyor. Eleni'nin doktorluk kimliğini kaybetme korkusu aslında modern bir insanın varoluş mücadelesini simgelerken, Adil'in iç güve şartı geleneksel güç savaşlarının hala ne kadar diri olduğunu gösteriyor. Adil'in bu şartı sadece bir inatlaşma değil, geçmişte verdiği kayıpların bir savunma mekanizması. Bir canımı daha vermem derken aslında yaşadığı travmaların onu ne kadar katılaştırdığını anlıyoruz. Eleni ise bu düşmanlığın tüketici gücünü en iyi analiz eden karakter. Onun bu düşmanlık ne zaman bitecek sorusu, aslında tüm dizinin ve biz izleyicilerin temel sancısını özetliyor. Görünen o ki, bu deniz daha çok taşacak ve karakterlerimiz kendi kimlikleriyle aile bağları arasında daha çok ezilecek.